Minişler, elektrikler kesildi. Ben bebeği oynatayım mı? Çünkü benim sesim daha güzel çıkıyor. Hayır, benim sesim daha güzel çıkıyor bir kere. Hayır, benim. Benim. Öf, videoyu bence daha sonra çekelim, tamam mı? Bu Efsaneler Asla Ölmez'in bu final bölümü. Hayır, final bölümü değil, bu final sezonu. Yani bu ikinci sezonun finali. Oyununu oynayalım o zaman. Yeni bir karakter gelmiş. Hayır ya, hep oyununu oynuyoruz. Cidden çok sıkıcı. Ablamıza söylesek belki markete falan gidebiliriz. Annemiz babamız evde olmamızı söyledi. Onlar da markete gitmediler. Doğru, alışveriş merkezine gidip bir şeyler alacaklardı. Alışveriş merkezine gitmediler, tamam mı? Şimdi biz Türkiye'de yaşıyoruz ya. Onlar uçakla nasıl desem İngiltere'ye gittiler. Ay yani. Evet, İngiltere'ye gittiler. Ondan sonra nasıl desem Liverpool'un gerçek dükkanından birazcık bize forma alacaklarmış. Ne yani, favori futbolcumuzun formasını mı? Herhalde canım. Ne bekliyordun kanka? Muhammed Salah'ın formasını mı bekliyordun? Öyle bir oyuncu var mıydı ya? Vardı tabii ki, ilk 11'ini say bakalım. Rafa Silva, Icardi, ondan sonra Muslera. Muslera mı? Rafa Silva mı? Icardi mi? Kanka onlar yabancı ama yani bunlar Liverpool'da oynamıyor. Ayrıca sen 3 tane saydın. Bu çocuklar Liverpool'da oynamıyor. Rafa Silva Beşiktaş'ta, tamam mı? Icardi ile Muslera zaten Galatasaray'da. Yani Muslera Galatasaray'dan ayrıldı ama. Onun yerine hangi kaleci gelmişti onu unuttum. Öf, ben sıkıldım. Ablamın yanına gideceğim ben. Tamam git. Abla. Analar, babalar, sizde nasıl yürek var? Öf, bağırmak zorunda mıyım gerçekten? Abla! Ay ne var be, kulağımın dibinde bağırıyorsun. Tamam söyle. Abla canımız sıkıldı. Öf, ne yapsak hiç bilmiyorum. Bilgisayarlarla birazcık oynayabilir miyiz? Hayır, işim var. Hazır bulunuşluk sınavına çalışıyorum, git. Ama lütfen, canımız çok sıkıldı. Hadi bir sınavını ne yapalım ya? Bana bak velet, sözümü dinle ve çabuk kardeşlerin yanına git. Yoksa çok kötü şeyler olur. Lütfen. Tamam, bilgisayarı vermeyeceğim. Ama size hikaye anlatabilirim belki. Ah, ne hikayesi bu? Aşağıda söylerim. Gel hadi. Tamam.
Not normalde gece hazır bulunuşluk sınavına çalışmıyor. Sadece kaçak yollardan müzik dinliyordu. Neyse, videomuza devam edelim. Kızlar. Efendim abla. Efendim abla. Sen yanıma geç. Size çok korkunç bir hikaye anlatayım mı? Anlat hadi. Anlat, çok merak ettim. Anlat abla. Pekala, anlatıyorum. Bir gün bir miniş varmış. Ailemizin gittiği yerde dolaşıyormuş. Birden karşına iki tane adam çıkmış. Ve bunlar miniş değillermiş. Miniş değil mi? Hayalet miniş falan olmalı. Miniş olmadığını söyledim size. Evet, yanlış duymadınız. Onlar birer miniş değil. Birer adammış. Ay. Efendim şey. Ne oldu? Korkudan ne diyeceğimi unuttum. Pardon. Arkana bak. Oyuncak bebekler sallanıyor. Ve ayrıca adamlar demiş ki eğer evinizde bir matruşka ya da buradaki sallanan bebeklerden biri varsa ve sallanan yani nasıl desem sallanan bebek bu tarafa bakarsa, yani benim yönümde bakarsa lanetlisin demiştir. Ne yani? Yani eğer bu bebek benim döndüğüm yani kafamı döndürdüğüm tarafa döndüyse o zaman lanetli miyiz? Yani bize musallat mı olmuş anlamına geliyor. Aynen öyle. Sonra adamlar ortalıktan kaybolmuş. Aslında adamlar birer minişti. Ancak kötü bir trajediyle hayatını kaybettiler ve o adamdan intikamını aldılar. Adamın adı ne? Adını anmamamız gerektiğini söylemiş. Yani bu yüzden anarsak laneti buraya kadar gelebilirmiş. Adamların adını biliyor musun? Biliyorum adlarını ama söylersem yine laneti bize bulaşır. Yani evet. Gördüğünüz gibi bu hikaye gerçek. Gerçek mi? Evet veletler. Şimdi susun ve oyununuza bakın. Ben şimdi birazcık ders çalışacağım. Kanka ne oldu? Bebek bizim döndüğümüz yöne baktı. Ay, bu veletler de ne kadar şımarıkmış be. Dur.
Oha, edite bak. Üşüdüm üşüdüm. Damdan elma düşürdüm. Elmamı yediler. Bana cüce dediler. Cücelikten çıktı. 10 miniş gördüm. Puf. Adam az önce Cole Palmer'a mı dönüştü? Yoksa beynim hata mı verdi? Tekrar saracağım, bir dakika. Cücelikten çıktım. 10 deve gördüm. Oha, harbiden. O hikayeyi asla anlatmamalıydım. O hikayeyi asla anlatmamalıydım. Arkadaşlar, Enes Patos yeni video çekmiş. Hani bakayım. Üşüdüm üşüdüm, damdan elma düşürdüm. Elmamı yediler, bana cüce dediler. Cücelikten çıktım. 10 miniş gördüm. Bir dakika, onda deve demiyor muydu? Aa, pardon ya, yanlış duymuşum, deve diyormuş. Bir dakika lan, ben de yanlış duymuşum. Onda da deve diyormuş. Niye miniş desin ki? Ayrıca bir dakika. Miniş orada birisine dönüşüyor. Yoksa lanetli birisine mi dönüştü ki? Ne yazıyordu orada? C. Palmer. Cazır cuzurt. <gasps> Elektrikler kesildi. Elektrikler kesildi. Şşt, sakin ol. Burada bir yerlerde fener olmalıydı. Feneri buldum. Burada. Açayım mı? Aç. Tamam, böyle iyi. Ya onun adını anmamalıydık. Elektrikler kesildi. Ah, veletler. Ah, sizi küçük veloşlar. Adını neden andınız? Adını andık. Bu yüzden elektrikler kesildi zaten. Ay, Concak ters döndü. Ulan var ya. Eğer telefonu tekte tutabilirsem demek ki bunun dedesinin mezarı ters dönmüş demektir. Dedem ne alaka be? Sen sus. Genellikle böyle şeyler çok fazla olur. Hele var ya, rüyamda ünlü bir futbolcuyla öpüşüyormuş. O nasıl rüya lan? Tam kim olduğunu hatırlamıyorum ama biraz sakallı birisiydi. Sıçtık. Bana kupa kazanamayan çocuk. O benim eniştem. Enişte. Flashback. Aa evet, o benim eniştem. Fiu. Eniştesi bana da söyledi.
O ses ne lan?
Yardım edin.
O neydi? O neydi öyle? O neydi? Ya o neydi öyle?
Yardım edin. Yardım edin.
Burası biraz fazla mı soğuk oldu? Aşağıda bir şeyler oluyor. Gidip bir bakmam lazım. Zombi mi lan o? O enişten. O zaman şuradaki çocuk kim? Abim. Abin mi? Eniştenin neyi oluyor? Bilmem. Aa, çocuk bayıldı.
Merhaba. Merhaba.
Ne oluyor? Sen kimsin abi? Ya abi sen kimsin sen? Git ya. Aa, kapının önünde biri daha var. Aa, pencereymiş pardon. Sus lan sus. Ne bağırıyorsun eşek? Aa! Yeğen Münih'e nasıl gidebilirim? Bipolar otobüsüyle gidebilirsin abi. Evimize Gülyabani gelmiş ve yok lan. Evimize Gülyabani ile Samet Karataş gelmiş, farkında değiliz. O Samet Karataş değil, hayvan herif. Ya kim o zaman? Yüzü biraz tanıdık geldi de Samet Karataş'a benzettim biraz. <laughs> Haydi bismillah. Bana herkes El Fatiha desin. Ben ölüyorum burada. Vah, video biter. Devamı gelecektir.